Merhaba arkadaşlar. Şimdi Levent İz Peşinde de gösterdim. Şimdi Levent Türkiye geziyorumlara geçeceğiz. Levent ve tayfasında arkadaşlar muhtemelen shorts olarak çekerim. Çünkü arkadaşlar onun birinci serisini okumuştum. Ondan serisini almadım. İkinci serisinden de 3 kitabını okumuştum. Ondan sadece iki kitap var Levent ve tayfasından. Onları da shorts videosu olarak paylaşırım. Tabi arkadaşlar Levent ve tayfasının belki üçüncüsü çıkmıştır, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Levent Türkiye geziyorum. Birden iki kitabım vardı arkadaşlar. Şimdi onları gösteriyorum. Levent Türkiye geziyorum. Bir kitaplarım bunlar. Yani ev diğerlerini okuduğum için Levent Rize'de. Sonra arkadaşlar bir de Levent Mardin'de var. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci seriye geçiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci seri kitaptan şimdi çıkarıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkardım, gösteriyorum şimdi. Levent Edirne'de. Böyle arkadaşlar. Sonra Levent Konya'da. Levent Şanlıurfa'da. Bunun biraz şöyle şey oldu arkadaşlar. Büzüldü. Sonra Levent İzmir'de. Arkadaşlar bu arada unuttum. Levent ve Sibir'in kitapları vardı bende. Onu ama muhtemelen shorts olarak yayınlarım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Levent Bursa'da. Ve arkadaşlar bu da denemesi. Şimdi arkadaşlar Levent Türkiye geziyorum 3'e geçiyorum. Arkadaşlar Levent Türkiye geziyorum 3 kitaplarım Levent Trabzon'da. Sonra Levent Erzurum'da. Levent Diyarbakır'da. Ve arkadaşlar Levent Gaziantep'te. Ve son kitabımız Levent Türkiye Geziyorum işte Levent Hatay'da. Ve arkadaşlar bu da denemesi. Kardeşim yurt tabi arkadaşlar denemeyi. Bir de arkadaşlar Levent Türkiye Geziyorum 2'nin denemesi de böyle. Düzeltemedim. Ve arkadaşlar şimdi Levent 4'e geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi göstereyim. Levent Kayseri'de. Levent Türkiye Geziyorum 4'ün ilk kitabı. Şuraya koyuyorum. Sonra arkadaşlar Levent Antalya'da. Rengi çok güzel gerçekten. Turuncu, açık turuncu, harika bir renk. Sonra arkadaşlar Levent Eskişehir'de. Sonra Levent Bolu'da ve Levent Türkiye Geziyorum 4'ün son kitabı da Levent Ankara'da arkadaşlar. Bu da denemesi. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi Levent Türkiye geziyorum 5'e geçiyoruz. Arkadaşlar, başlıyoruz hemen. İlk olarak Levent Adana'da. Sonra Levent Balıkesir'de. Orada arkadaşlar biz de Balıkesirliyiz. Sonra Levent Muğla'da. Bu da güzel bir renk. Rengi çok güzel. Levent Sivas'ta. Levent Van'da. Bu da arkadaşlar denemesi. Levent Türkiye geziyorum 5. Arkadaşlar, Levent Türkiye geziyorum 6'ya geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi Levent Türkiye geziyorum 6 kitaplarını gösteriyorum. İlk Levent Türkiye geziyorum 6'nın ilk kitabı Levent Kocaeli'de. Şuraya koyuyorum. Sonra Levent Malatya'da. Sonra Levent Manisa'da. Ondan sonra arkadaşlar Levent Mersin'de. Bir dakika. Evet, Levent Mersin'de. Arkadaşlar. Sonra Levent Sinop'ta. Son kitabı Levent Türkiye Geziyorum Altın. Ve arkadaşlar bu da Levent Türkiye Geziyorum Altın denemesi. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada Levent Türkiye Geziyorum çıktı arkadaşlar. Ben de onu bu hafta muhtemelen alacağım. Onu da videosunu ayrı çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.